Yeşil Bereli kanalına hoş geldiniz. Bugün e, gündem olaylarından Ankara'daki saldırı hakkında konuşacak Yeşil Bereli. Evet Yeşil Bereli, sendeyiz.
Cümleden selamun aleyküm kardeşlerim. on günden fazladır il dışındaydık. E, sınır illerimizdeydik orada. Buradan sınır ilimiz Urfa, Siverek, Ceylanpınar, Akçakale, Harran, Haliliye, bütün oradaki kardeşlerimize Allah'a emanet ediyorum. Onlara selam ediyorum. Çünkü bizimle çok yakından ilgilendiler. Allah razı olsun onlar. Güzelce ağırlandık. Çok dost, güzel dostluklarımız oldu. İlerleyen zamanlarda yine görüşeceğiz inşallah. O kardeşlerimize <clears throat> bir uç bey olarak selam gönderiyorum. Şimdi apar topar geldik. Bu olayla ilgili alakalı birkaç bilgiler var. O artık araştırma safhasında. Şu anda MİT falan araştırıyorlar. Kameralar inceleniyor. Onunla konuşmak istemiyorum. Demek istiyorum ki Ankara'ya gelene kadar bu nerelerden geldi? Şu anda çok ciddi duyumlar, görüntüler var. Onu açıklamak istemiyorum size, kusura bakmayın. Oradaki arkadaşlar şimdi araştırma yapıyorlar. İç Anadolu bir yerden gelmiş. Direkt mevzuya girelim. Çok da televizyon izleyemedik. Biz buradan gidince papaz da gebermiş. Onu da öyle sadece telefondan falan gördük. Bunu da sadece yanımızdaki arkadaşlar gösterdiler. Şu girişleri çok ciddi bir şekilde burada göreceğim, inanın ki. Şimdi çok değişik şeyler olacak. İlerleyen günlerde göreceğiz daha neler olacağını. Şimdi şunu demek istiyorum. Şu görüntüye bir bakalım. Ben size anlatacağım böyle mi oluyor diye. Direkt mevzuya girelim. Takipçilerimizi fazla meşgul etmeyelim. Şimdi, şimdi ben dur deyince dur. Tamam mı? Çok karanlık oldu bu. Bak dur, dur, dur. Şu, şurada şu taksi şoförü bagajda değil mi?
Sanırım.
Vurmuşlar bagajda. Öyle, öyle biliyoruz. Bagajda. Şu anda sürücü, erkek sürücü geldi buraya. Bayan terörist de orada. Bak terörist bu. Çıkıyor. Devam et. Bak. Bak insanlar nasıl kaçışıyor. Dur, dur, dur. Şimdi değerli takipçilerimiz, yorumu size bırakıyorum. Bu Türkiye'nin en önemli en önemli TUSAŞ ya. Üzerinde başta Türk var. Türk uzay sanayinin çalışanları. Bunlar mühendis, işçi fark etmiyor. Yani o kadar silah fabrikamız var. Bir yerli silah verin şu insanlara. Önemli bir yerde görev yapıyorlar. Nedir yani? Parasını al, ver. O kadar güvensiz bir insansa da orada çalıştırma. Takibatı yapılmamış, gerçekten Türk insanı değilse onu orada çalıştırma. Çalıştır, çalıştırıyorsan da onlara bir tane bir dokuz, dokuz mermi alan bir silah ver ya. on dört tane değil, dokuz tane alan. Yazık. Şimdi onlar olsa bunlar içeri girmeden vurulurdu. <clears throat> Onun öncesini anlatacağım. O buraya zaten gelemezdi normalde. Şimdi buraya nasıl gelmiş bu?
Burası tahminim otopark. Arabalarına geliyorlar herhalde. Ya da daha içeriden servis kalkıyordur. Şu terörist normalde böyle bir birime buraya kadar gelmemeli. Dışta daha dış koruma olması lazım. İncelenip arayı araştırılıp ikinci bir barikatın içerisine gelmesi lazım. Diğer daha sonra bakanın açıkladığı, bakanı dinledim bugün. Sen atmıştın, baktım. Yoksa öyle fazla uzun seyretmemiştim. Akademi binasına. Ya yuh yani. Ya burası değirmen mi ya? Un fabrikası mı bu ya? Akademiye girecek kadar. Çok fena yine sıkıntılandım bak. Oynat. Bakalım.
Şoför de silahla iniyor.
Bak. Bak şimdi at, sıkarak gidiyor. Bak şu kaçtı içeriye. İçeriye kaçmasa, yere yatsa ona silah olsa ateş edecekti. Evet, içeri giriyorlar şimdi. Evet, girdiler. Heh. Taksi karşıda kaldı. Girdiler. Şimdi bak. Turnikeden giremiyorlar. Evet, çok güzel. Heh, turnikeden giremiyorlar. Gören her canlıya sıkıyorlar şimdi. Her canlıya sıkıyorlar şimdi. Tabii çok rahatlar şu anda. Karşılarında bir güç yok. Burada bitiyor mu bu? Şimdi
Bu da patlama anı.
şimdi o patlamayı o, o kız mı yapıyor? Te, bayan terörist mi yapıyor? Dur bakalım.
Evet. Patlama yapıyor. Diğeri e, sağa sola koştuktan sonra işte içeri giriyor sanırım.
Şurada şarjör değiştiriyor bak. Bak fark ettiniz mi? Şarjör değiştirdi burada. İki şarjörün tersine yaptı orada arabanın yanında. Çok büyüttün. Çok büyüttün bir şey anlayamadım. Ha, ha bak.
Yok. Bir görüntü bu şekilde.
Bu silah ne şimdi? Bu silahı bilen var mı? Ne Mücahit bu silah?
Hiçbir bilgim yok.
Kubi. Kalaşnikov'un küçüğü.
Hmm. Görüntüler bitiyor burada. Baştan oynatayım mı?
Bak. Şimdi sen bunu başa gel orada bırak, oynatma. Başa gel oynatma.
Tamam.
Burada o en dışta. Buraya gelmeden önce mutlaka tek tek girilecek yer olması gerekiyor bir. İkincisi bak şuraya gelmeden bir, bir çıkışta daha şuralarda bir yerde bir güvenlik daha olması lazım. Oradan bu geçmemesi lazım. Bu taksi buraya kesinlikle giremezdi o zaman. Hani burada e, güvenlikçi nerede?
Bak sıkıyorlar. Güvenlikçi nerede? Şurası güvenlik kulübesi mi? Bak biri yıkıldı yere, gördün mü bak şurada. Şurada vurdular.
Çalışanlardan evet.
He?
Çalışanlardan işte bunlar çıkıyor.
Çalışanlardan biri vuruldu burada. Diğeri de kendini, o çalışan adam dışarı çıkıyor. Tam vardiya saatinde, değişim saatinde yapmışlar bunu. Hani bunlara karşısında bir güç yok. Bak geliyor, hiçbir güç yok. Nerede bir hareket görüyorlarsa sıkıyorlar. Nerede bir hareket varsa sıkıyorlar. Bak şimdi bunlar içeriye giriyorlar. Giremediler. Ondan sonra şuradan <clears throat> daha sonra giriyorlar bunlar.
Şöyle bir şey var. Ee, içeride bir tane güvenlikçi var sanırım. O şeyi, kadını vuruyor.
O, o, o vurmuş. Kadını vuruyor orada.
Yaralıyor. Hı hı.
Doğru, yaralıyor. Ondan sonra kadın kendini infilak ettiriyor orada.
Kendini patlatıyor.
İmha ediyor. Doğan Haber Ajansı'ndan almışlar bu görüntüyü. Şimdi bu daha ileri gitti bunlar. Bak taksine kaçıyor. Şu adam da silah olsa kaçmaz, vururdu onu. Bak burada şarjör değiştirdi, gördün mü? Şu anda gidiyor. Vay anasını ya. Vay anasını ya. Ya hiç nasıl bir rehavet var burada. Bu barikatlar nasıl aşılıyor? Nasıl geliyor? Yol geçen hanımı nasıl araştırmışlar? Bak önceden keşif yapmışlar. Kapat. Önceden keşif yapmışlar. Vardiya saati ne zaman? Bunlar e, akademi binasını da öğrenmişler. Oradaki girişteki zafiyeti de öğrenmişler. Nasıl rahatça gireceklerini, ne yapacaklarını. E, tabii hap aldı, uyuşturucu aldı. Ne aldı? Aldı kardeşim yani. Şimdi bir hap aldı, girdi, imha etti. İmha edecekse gitsin dışarıda etsin. İlk girişte edecek. Giremez bur- buraya. Orada çok sıkı güvenlikçilerin, çok sıkı silahlı, uzun namlulu silahla e, beklemeleri gerekiyor. Bunun örnekleri var. Daha önceden oldu. Bazı yerlere girerken patlattılar falan ettiler. Çok basit söyleyeyim sana. Özel güvenlikçi deyip geçme. Çetinkaya denen bir mağaza var Adana'da. Ta doksan, doksan iki, doksan üçte böyle vurdular. Mağazaya girmek isteyeni. Terörist de değillerdi. Vurdu adamlar. Ha yargılandılar falan. O zaman M P beş marka silah aldılar, uzun namlulu. Verdiler. Artık onun şeyinden mi, güvensizliğinden mi nedir vermiyorlar. Avrupa'da böyle bir şey düşünebilir misin ya? En, en güzide, en gözde bir uçak sanayinde, TUSAŞ'ta adamlar içeriye girebiliyorlar. Şimdi bu konferans için İstanbul'a gideceğim, artık değişik dokümanları falan. Bunlar içinde yakında bilgiler var.
Onları paylaşılması gerekeni paylaşacağım. Diğerlerini kalsın. Şu anda araştırıyorlar. Kameralar falan oraya nasıl geldi, hangi illerden geçti falan diye bir görüştük az önce.
Peki burada e, özel harekatın müdahalesini nasıl buluyorsun?
Ha, ha gördüm. Zaten e, daha önceki videoda ben söylemiştim ya. Bir tim spora gidiyor, diğer tim hazır bekliyor. Gerekirse spor kesilip onlara yeri takviye gelecek. Şimdi Bakan Bey'in açıklamasını e, okudum, az önce dinledim. Konuşuyor ediyor falan. Yapılması gereken oydu. Burası bir de şehirden uzak bir yer. Özel harekatın kaldığı birime genel müdürlüğe olsun, daire başkanlığına olsun, il emniyetteki özel harekat olsun uzak bir yerde. Çok hızlı bir şekilde gelmişler. Demek ki yolları kapatmışlar. Işıklarda falan ambulansla geçerken hani öyle ondan daha hızlı gelmişler. Çünkü yollar hep açıkmış. Açılmış, yollar kesilip açılmış. Bunlar direkt oraya gelmiş. Ne yaptı diyor Shortland? Bunun örneği var. E, Hakkari'de ADEP binasına polislere ateş ettiler. Tem şubenin polislerine. Terörle mücadeledeki o sivil arkadaşlar ateş ettiler. HADEP binasına kaçtılar. Bizim de arkadaşımız var. İsmini söylemek istemiyorum. Beraber kurstaydık onunla. O sürücü kapıyı kırıyor. O büyük çelik kapıyı. Demir. Rap diye içeri giriyor. İçeride ateş edenlere içeri kaçıyorlar. Orada imha ettilerdi.
Evet.
Onları etkisizleştirdiler de o zaman. Var özel harekat. İşte bu. Özel harekat anlatmak istediğim. Bir, bir grup hazır bekliyor. Hemen araçlarında da silahları atlıyorlar. Neredeyse direkt oraya gidiyorlar. Zaten oradaki herkes adres falan biliyor. Hiç kimseye bir şey sorma yok. Hangi binadır, hangi fabrikadır hep gidiyorlar. Şurayı imha ettiler hemen girip içeri, değil mi? Bitti olay. Orada şu terörist akademi binasına gidecekmiş rehin almak için. Onu özel harekat biliyor zaten. Rehin kurtarma operasyonları da var bizim. Rehineleri de kurtarmak. Teröristi etkisiz hale getirme. Onlar şimdi onlar hep toplayacaktı oraya. Özellikle akademi binasına gidiyor bak. Beyin takımının olduğu yerlerde, mühendislerin olduğu yerdir. İdare edilen bir yerdir. Orasının akademik olarak e, yönetildiği bir binadır orası. Oradaki insanları toplayacaklar. Ya patlamalarla, şimdi patlama yapacaklar. El bombası çoktur onların çantasında şimdi. El bombası atar falan. Onlar öyle düşünüyorlar ama olmadı. Ne oldu? Orada rehin alacak. Bu, bu defa özel harekat rehine kurtarma operasyonu yapacaktı. Ama ona gerek kalmadı. Bildiği için risksiz. Direkt en zayıf turnikeyi, zaten öyle olur bu mantıken de. Kararlı olduktan sonra en zayıf turnikeden girer, orayı kırar. Direkt hedefe ulaşırsın. Bu bizim operasyon faaliyetlerimiz var. Olmadı. Başka bir şey oldu. Helikopterle gelirlerdi.
Helikopterle sonradan geldiler zaten.
Tabii helikopterlerden mutlaka ipten inerler, direkt iner. Var bizim iple inme kurslarımız bunun içindir yani. Ve gerçekten özel harekat yapması gereken bir operasyon bu. Fakat keşke bu olmasaydı.
Onlar da yapmasaydı biz yaparız her türlü operasyon ama bu da bunun gibi daha değişik şeyler de olabilir. Yetkililer derhal bu güvenlik işine, bu zafiyete, bu rehavete fırsat vermesinler. Olur, özel harekat gelir vurur gider ama bu olmadan olmasın, ne gerek vardı böyle bir birime?
Özel harekata gerek kalmadan.
Kalmasın. Ya kal, kalırsa yapacak. Zaten yapacak. İşi o onun. Operasyonel faaliyetlerde dedim ben sana daha önceki videoda anlattık. Önleme görevimiz var. Koruma görevimiz var. Operasyon bölümümüz var. En iyi uzmanlık olduğumuz şeydir. Operasyon yaparız. Her türlü operasyonu. Dünyada kanıtlanmıştır.
Ya bir de artık
Türk Polis Özel Harekatı'nın yapacağı şeyleri herkes biliyor. Neler yapacağımızı.
bu tarz önemli yerlerde bence e, eğer özel güvenlik orayı e, koruyorsa eğer, yani onlara özel bir eğitim verilmeli bence.
Heh. Tabii ki
Senede bir şarjör mermi atmıyordur yani.
bir şarjör, iki şarjör atsa ne olacak?
Sanmıyorum.
Adamı test edeceksin. Oraya her önüne gelen normalde A V M'deki güvenlikçi gibi olmaz o. Onlar da belli bir uzmanlıktan geçmeleri gerekiyor. İlla ki bir özel harekatın, kurs, özel harekatçıların onlara kurs vermesi gerekiyor. Böyle bir olaylarda hani canlı bombayı şimdi kaç tane güvenlikçi kardeşimiz bilir? Canlı bombanın hareketleri, huyları, hani bunlar taksiyle geldi falan. Hayır. Normal gelseydi, orada patlatsaydı içeriye giremeyecek. Çok büyük bir sıkıntı girmesi diyelim. Girmişler böyle. Giremezseler canlı bomba kendisi olarak gelecek. Diğerleri de o patlamadan sonra girerse, bak olmaz mı olur? Ben kendimi patlatıyorum. Siz de o patlamanın kargaşasına içeriye girin. Daha çok etkili olur diyebilirlerdi. Herkes kaçar bir yere. Onlar da sıkardı. El bombası atarlardı. Canlı bombayı tanıyacak. Geçenki bir videolarımızda anlattık bizim benim devremin vurduğunu canlı bombayı. Canlı bomba eğitimi verilmesi gerekiyor bunlara. Bunları aşağı yukarı bir polisin yarısı kadar yetiştirilmesi gerekiyordu en azından. Çünkü önemli bir yerdesin. Olmadı polise versinler. Polise versinler bunun korumasını madem.
Evet.
Ya da çok ciddi bir şekilde polis olabilecek vasıftaki insanlar mesela Ankara'dan gitmek istemiyor, tayine gitmeyeceğim. Tamam kardeşim madem öyle burada yetiştirilip orada kalsın. Atışını, eğitimini, sporunu yaptırsın. Oturup böyle kalmayla gel, geç değil. Değil, ciddi bir koruma zafiyeti oluşmuş burada. Bakalım uzun namlulu silahları var mıydı o güvenlikçilerin? Onu da bilmiyoruz. Yeni gördük böyle bir olay. Bu kadar rahat girebileceklerini ben hayret ettim yani. Çok da üzüldüm. O kadar insanımız gitti. Tamam ya, dünya seyrediyor. Dünyanın üzeri, gözleri var bizim üzerimizde. Uzatmayalım, hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Yeşil Bereli kanalına abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.
Allah'a emanet.